Sevgili izleyiciler, Avukat Doktor Yüksel Yalova ve Kerim Soysal konuğum bugünkü televizyon programında. Kerim Bey'e sormuştum. Kendisi tabii opera ve bale sanatçısı, yöneticilik yaptı, genel sanat yönetmenliği yaptı. İlk öğretim yıllarına gittik ama sanata yönelişimizin öyküsünü anlatacaktı bize.
Evet. Ee, öncelikle e, Yüksel Yalova Sayın Bakanımın e, ifadeleri çok e, güzel ve çok doğrudur. E, sanat bir milletin hayat damarıdır. Alnında ışığı ilk hissedendir. Yani toplumun bir adım önünde olan insanlarla meydana getirilmiş, toplumu peşine takan bir bilim kadar değerli unsurdur.
Ve önemli bir alan unsurdur, evet.
Önemli bir unsurdur. Size sanat ve sanatçı bakışını yaşadığım bir olayla anlatmak isterim ama ne yazık ki bu olay e, ülkemde değil de e, Büyük İspanya Festivali'nde yaşadım. E, aynı anda da e, Türkiye'de e, bir ciddi bir savaş durumu vardı. Kıbrıs e, Savaşı vardı.
Savaşı döneminde oldu diyorsunuz.
Biz o savaştan bir altı saat önce tesadüfen yurt dışına çıktık. İspanya'ya gittik. İspanya'nın birçok şehrinde e, İstanbul Devlet Senfoni Orkestrası e, ile birlikte konserlerimizi sürdürürken e, Kuzey e, İspanya'da, Atlantik kıyılarında bir e, şehirde bir sabah provası yapıyoruz ve hemen akabinde öğleden sonra da ikinci provayı yapacağız. E, Sunakan e, solistimiz yakın bir civara yemek yemek için bir saatlik bir arada gittik. Kalabalık bir kafeterya, oturacak yer yok. Biz de ayakta kaldık. Bir e, yabancı bir kornistimiz vardı. Bir İngilizce e, akşamki programla ilgili konuşurken hemen yanı başımda küçük bir masada üç yaşlı hanımefendi oturuyordu. Bunların e, yaşları bize göre çok ileriydi. Yani yetmişli yaşların belki de üstündeydi. Kahvelerini iç, içmekteydiler. Biri ceketimden çekti. Döndüm baktım. Siz sanatçı mısınız dedi. Evet dedim. Ne yapıyorsunuz dedi. Biz dedik İstanbul Senfoni Orkestrası ile, Devlet Senfoni Orkestrası ile e, ülkenizde misafiriz ve konserler veriyoruz dedi. Üçü birden ayağa kalktı. Buyurun oturun dedi. Şimdi annemiz yaşında üç tane hanımefendinin biz yirmili yaşlardayken bize yer vermeleri beni çok etkiledi.
Ya, ya, ya inanılmaz bir şey hakikaten.
Sanata ve sanatçıya bakış çok farklı.
Sanata ve sanatçıya gösterilen saygı bir toplumun en önemli kriteridir.
Burada hemen araya bir beni de etkileyen anekdotu ekleyeyim, gireyim.
Buyurun.
Avusturya'da, Viyana'da ünlü bir yazar şunu ifade ediyor. Viyana sokaklarında çok büyük bir devlet töreniyle bir cenaze töreni, kortej geçişi görürseniz, bunun bir devlet başkanı, başbakan olduğunu sanmayın. Mutlaka bir sanatçı, müzisyen, oyuncu ve benzeri bir sanatçı vefat etmiştir. Onun için bu büyük kortej yapılmaktadır diye yazdığını okumuştum.
Evet.
Evet, bizde de böyle şeyler, sanatı bu derece takdir etme hali olacaktır eminiz deyip sizi sanata yönelten noktaya gelelim.
Şimdi ona geliyorum. Şimdi e, önemli olan toplumun sanata ve sanatçıya bakışıdır. Bizim toplumumuzda Cumhuriyet'in reformları ve kazanımlarıyla birlikte sanatın gerçek değeri ön plana çıkartılmaya başladı. E, Atatürk döneminde e, fonetik ve plastik sanatlar okulları açıldı ve buradan hakikaten dünya çapında sanatçılar yetişmeye başladı. Ben e, biraz şanslı bir e, çocuktum. E, İstanbullu bir ailenin, İstanbul gelenekleriyle yetişmiş bir ailenin çocuğuydum ve e, okuduğum ilkokulda da e, sanatı fevkalade e, ön planda tutuyorlardı. Hatta hiç unutmuyorum, ilkokul dördüncü sınıfta Ferih Egemen diye bir e, tiyatro e, üstadı bize bir e, oyun koydurdu dördüncü sınıfta.
Daha ilkokul dördüncü sınıf.
İki perdelik bir oyun ve müzikal.
Ya.
E, Oyuncakçı Dede isimli bir müzikal ve bana da lütfettiler, <laughs> o, o, o oyunun başrolünü verdiler.
Oo, evet. Evet.
Dedektif Çetin rolünü. E, ilkokulda, dördüncü sınıfta bir tiyatro eserinin yer alıp e, bir müzikal, üstelik şarkıları da var.
Tabii o size bir içinde yer almak.
E, bunları şey yaptık ve bir ilkokul müdürü bunu düşünüyor.
Evet.
Sonradan Dost ilkokullarını kuran Sıtkı Dost e, o zaman müdürümüzdü. Ben Şişli on dokuz Mayıs İlkokulu'nda ilkokul e, dönemimi yaşadım. E, hiç unutmuyorum, Mübeccel Alp isimli çok e, bilinçli, çok kültürlü, çok da zarif bir öğretmenimiz vardı. Ben hala onu e, hayranlıkla yad ederim. Birçok güzelliği onun sayesinde kazandım. Ancak benim ailemde sanata düşkün olan ve e, geçmişte e, Türk musikisinin değerli üstadlarından Medeni Aziz Efendi, babamın büyük babası. Herhalde bir e, kalıtımsal da bir ilgi var.
Özellikle o da sizi müziğe yöneltti galiba.
Evet.
Müzikalden de etkilendiniz.
Evet, e, annemin ve teyzemin e, bir müddet annem konservatuvarda okumuş fakat teyzem konservatuvardan iki bölümden birden mezun olmuş.
Ve
Piyano ve şan e, bölümlerinden. E, çok değerli bir e, soprano olarak e, uzun yıllar hizmet vermiş bir insan. Böyle bir müzik e, ve sanata karşı eğilimi olan bir aileden geliyorum. Benim şansım bu. E, Kabataş Lisesi'nden sonra e, amaçları beni doktor yapmaktı. Ben de doktor olmayı çok arzu ediyordum. Ama e, o yaz tatilinde eniştem ve teyzem Ankara'ya dönüyorlardı. Operalarda yeni açılıyordu. Ee, orada beni bir temsile götürdüler. Ee, bayıldım. Çünkü İstanbul'da o kadar gelişmiş değildi henüz. Başkent olması hasebiyle.
Nesi etkiledi sizi? Çocuk gözüyle o opera mıydı, tiyatro muydu?
Ee, şimdi tabii o oynamış olduğum tiyatroda o baş başrolü <laughs> oynamak benim için fevkalade bir e, deneyimdi. Ama ondan sonra e, Ankara'da Kuğu Gölü Balesi'ne gittim. Ve e, Kuğu Gölü Balesi'nde adeta bir film gibi geçti gözümün önünden. O dönemde bunu fevkalade güzel başarabilen koreograflar ve sanatçılar vardı.
Siz böyle büyülenmiş bir şekilde izlediniz herhalde.
Ben ağzım açık kaldı. Teyzem dedi ki e, çok mu beğendin? Çok beğendim. O zaman dedi önümüzdeki hafta konservatuvar sınavları var.
Aa, bakın rastlantıya bakın, evet.
Seni dedi sınava sokalım dedi. E, hazır Ankara'ya gelmişken bir deneyim olur diye girdim. Aslında benim amacım doktor olmaktı.
Birdenbire kader çizginiz değişti.
Ama bilemiyordum dünyanın en güzel işini yapacağımı, hayatım boyunca da işime mutlulukla, sevgiyle, sevinç ve heyecanla gideceğimi bilemiyordum. Ee, konservatuvar, Ankara Konservatuvarı'nın sınavlarına girdim.
Ve böylece diyorsunuz
Tabii teyzemin beni biraz e, kulak eğitimini e, yaptığım ve e, birincilikle kazandım ben e, konservatuvar sınavını.
hazırlaması söz konusu oldu. Ne güzel.
Ondan sonra babama anlatmak gerekecek bunu.
Evet.
Aslında babam e, çok güzel Napoliten aryalar söyleyen,
Olaya da yabancı olmayan birisi olmasına rağmen bir tedirginlik mi vardı ailede?
yabancı olmayan fakat o oğlunun e, doktor olmasını beklerken ben e, İstanbul'a döndüğümde bana ilk sözü şu oldu. Bütün bunları anlattıktan sonra, oğlum sen çalgıcı mı olacaksın dedi. Şimdi babam da İstanbullu ve bunu bu şekilde evet ifade etti.
Evet, o baba bile, o baba bile değil mi?
Ve ben ona e, çalgıcılık nedir, sanat nedir diye o günkü bilgimle, bilincimle <laughs> ifade etmeye başlarken bu e, öyle hafif bir tebessüm etti. Ne halin varsa gör gibi bir ifade kullanarak o e, evet anlamı <laughs> çıkarttım ben ona ve o zaman konservatuvara başladım.
Evet, o bile size yetti yani, izin değil mi? <laughs> Evet. Başladınız. Şimdi isterseniz konservatuvarda neler oldu vesaire bunları biraz sonra açalım.
Evet.
Aynı benzer bir serüven Sayın Bakanımızın da başına geldi. Onun da sanata yönelişini, hukuk eğitimi, konservatuvar eğitimi birbiriyle çakıştı mı, çatıştı mı, ne oldu?
Evet.
Onu da sizden kısaca alalım.
Ee, Kısaca, ne kadar kısaca?
<laughs> Evet.
Kaç yılı e, birkaç dakikaya sığdırmaya çalışalım. Bizim e, Karpuzlu'da Alinda Antik Kenti var. Evet. İşin garibi de bizim zeytin ağaçlarımızın olduğu alanın içinde bu. E, vaktiyle e, konservatuvarda tiyatro tarihi hocamız İncila Yar, Allah rahmet eylesin, e, bize sorulardan biri şuydu. İşte epik, eski Yunan epik tiyatrosu ve Roma döneminin işte e, kanlı, e, canlı kanıtlarını e, dedi yazınız. İşte İstanbul, Antalya cevabını bekliyor. Ben Aydın'ın Karpuzlu nahiyesinde Alinda dedim. Sınavdan sonra hoca dedi ki <laughs> bu neresi bu? Dedim böyle bir yer. Şimdi düşün, otuz bin nüfuslu bir kent Alinda ve orada üç bin kişilik tiyatro.
Ya.
Eski Yunan ve Roma dönemlerini yaşamış epik tiyatro.
Amfiteyatro şeklinde de epik tiyatro.
Seyircinin oturacağı yerde zeytin ağaçları düşünün. Sahne, epik tiyatronun kuralı malum. Arkada, sahnenin arkasında ya deniz manzarası olacak ya ova olacak ki duyguya kapılmasınlar.
Evet.
İşte oyuncuları daha objektif değil mi? E, şey yapsın, değerlendirsin izleyici. O yıkık sahnede ben İlkokuldayken zeytin topladığımız dönem bütün işte sülale çalışanlar falan kim varsa e, ben onlara şov yapardım sahnede. Öyle başladı.
Hmm, hem de o antik <laughs> sahnede.
Tabii tabii tabii. İlk, karşında düşünsene bir <laughs> canlı bir şey.
Evet. Ya ya. Ne...
Şimdi öyle başladı. Sonra Çin'e e, ortaokulu ve lisesindeyken gene rahmetli Ali Rıza Ertan büyük şairdi, e, edebiyat öğretmenimiz. Mesela Reşat Nuri Güntekin'in Hülleci adlı oyununu oynamıştık. Ben imamı oynadım orada. Ne bileyim e, Turan Oflazoğlu'nun Deli İbrahim'i. E, Yalçın Dinçer e, eczacı abimiz. O da Şükran Güngör rahmetlinin halasının oğlu. Fakülteyi mümkün olduğu kadar geç bitirmiş ki İstanbul'da kalabilsin. <laughs> on senede filan <laughs> tutturabilmiş.
Evet, ne güzel.
E, Çine Lisesi'nde bizim Deli İbrahim adlı oyunumuzu şimdi sadece devlet tiyatrosu ve şehir tiyatrosu ancak prodüksiyon olarak yapabilir. Çünkü birebir e, onların e, kullandıkları kostümleri kullandık biz o zaman. Düşün, yıl yetmiş iki ve Çine'de oluyor bu şey.
Ya, ya.
Muhteşem. E, şimdi derdimiz konservatuvara gitmek. Yıldız Kenter hocam, tabii tabii onlar e, bu oyunlardan sonra dediler ki böyle olsun.
Böyle bir altyapı heves var, ortam var. Evet.
Şükran abi sağ olsun, rahmetle anarım. Yıldız Hanım da öyle. E, uzatmayalım. Biz üniversite seçme sınavında ilk kez on sekiz tercih uygulandı. İkinci sıraya Denizli Eğitim Enstitüsü'nü yazmışız. Hukuku fazlasıyla puanımız tuttuğu halde gidemedik. Bir yıl Denizli'de ne yapalım? Turgut Özakman'ın Ocak adlı oyununu ben sahneye koydum, oynadım babayı. Öyle geçirdik bir yılı.
Çok güzel.
Tekrar tek tercih İstanbul Hukuk.
Bu sefer.
Geldik bir ay sonrasında Müşfik Kenter, Allah gani gani rahmet eylesin. Yıldız Hanım dedi ki Müşfik hazırla Yüksel'i konservatuvar. Kaç yıldır bizi bekliyorlar İstanbul'a gelecek diye. Girdik konservatuvar sınavına. Bir ay sonra dedi ki Kenterler'de oynuyorsun hoca. Tabii.
Oo, ne güzel.
Bir ay daha geçmedi İpek Film'in sahibi Bülent Koral. İşte sesimizi beğenmiş. İpek Film'e çağırdı. Şimdi düşünüyorum da Saadettin Erbil, Mürüvvet Sim, Pekcan Koşar, Allah hepsine rahmet eylesin.
Ya. Ya.
Beni aldılar <clears throat> Roger Moore'un Altına Hücum diye bir filmi. Dublaj sanatçısı yapacaklar beni. Sesimi beğenmişler. altı yedi cümleyi söyleyebildim kaç prova sonrası ama dokuz cümle var. Yok. Ben de diyorum ki Allah'ım bir an önce hani buradan gitsem filan. <clears throat> Pardon. Sonra ışıklar yandı stüdyoda. Eski teknoloji tabii. Karşıda filmi izliyorsunuz. Seslendiriyorsunuz filan. Alkışlar filan. Ben dedim tamam bunlar beni kovacaklar. Razıyım. Dediler ki mükemmel. Hadi bakalım dublaj. E ne yapalım şimdi tiyatroydu, dublajdı. Ertesi sene şey tiyatrosundan Çetin İpeka e, hocamız tabii konservatuvarda.
Evet.
Beglan Algan Shakespeare e, o tarihte Erol Keskin Shakespeare'den Troilos ile Cresida'yı koyuyor. Beglan Algan Brecht'ten Cesaret Ana ve Çocuklarını koyuyor. Çetin hocamız da Peter Weiss'ın Saloz'un Mavalı. Tepebaşı deneme sahnesi e, orası.
Ne güzel.
Ben üçünün müşterek asistanıyım.
Ama bu çok önemli bir.
Düşünebiliyor musunuz? Yani her bir üniversite bu hocaların.
Aa, çok hoş. Ya ya.
Konservatuvarda Melih Cevdet Anday, efendim Sabahattin Kudret Aksal, Yıldız Kenter tabii en başta.
Ya.
Şimdi o zamanlar böyle iletişim şeyleri falan yok. Babam bir duymuş ki Yüksel tiyatroda. Beni aradı. Ben tabii telefon e, iletişim sınırlı. Alo baba falan öyle mi dedi, ne dedim? Tamam tamam geliyorum İstanbul'a dedi. Geldi. Tanımak istedi ortamı. Şimdi o Saadettin Erbil, Mehmet Ali'nin babasıdır.
Ya.
Babası. Allah gani gani rahmet.
Ya.
Olağanüstü insanlardı bunlar. Aldılar babamı. Ya işte Kamil Bey ne güzel evlat yetiştirmişsin. Yüksel şöyle dürüst çocuk, şöyle pırlanta. Dışarı çıktık dedi oğlum ne altın varsa gör.
Tamam, teslim ediyorum dedi. <laughs> Evet, ne güzel.
<laughs> Böyle bir şey ama ben evet. Tabii e, hukukla beraber gittiği için sonra dedim ki e, tamam yani tiyatro güzel.
Beraber gitmesi zor oluyor muydu?
Hayır, tam tersini onu söyleyeceğim. Şimdi bugünün çağdaş dünyasında Amerika'da eğitim paradigmasına bakarsanız bir alanda dikeyine ihtisaslaşma vardır.
Tabii, tabii. Bravo.
Diyelim hukukçusunuz. Dikeyine ihtisaslaşma, yanda güzel sanatlar verilir. İkinci dal, ikinci branş olarak başarılı olsun diye.
Kesinlikle, evet, üniversitelerde diye değil mi?
Tabii onun için her üniversite öğrencisinin, her lise öğrencisinin mutlaka ve mutlaka neyi seviyorsun?
Saz mı çalacaksın, gitar mı çalacaksın, ne bileyim tiyatro mu, resim mi, neyse bir şey.
Resim mi yapacaksın?
İkinci dal. Biz o zamanlar işte diyelim öyle şansımız varmış. E şimdi bütün dünyanın uyguladığı model evet. Bu.
Aslında birçok üniversitemizde şimdi kulüpleriyle ve bu söylediğiniz, evet daha da olsun değil mi?
Bravo. Olsun, daha da olsun. Daha olsun.
Bunu sağlamaya çalışıyorlar.
Olması gerek. Evet.
Sizin konservatuvar yıllarınıza gelelim. Yüksel Bey'in öyle anlaşılıyor ki çok renkli ve hareketli <laughs> yaşamı olmuş. Üstelik konservatuvar eğitimi sırasında da birçok roller aldığını ve reji asistanlığı yaptığını anlıyoruz. Sizin konservatuvar eğitiminiz nasıl geçti? Neler öğrendiniz, neler yaptınız?
Efendim, konservatuvar eğitimi aslında hakikaten çok renkli, çok heyecanlı, her günü yeni bir e, güzellik öğretilen e, ama son derecede ciddi bir okul. Yani okulun sanatsal ağırlığı çok fazlaydı. yirmi dört saatlik bir eğitim vardı. Çünkü ben yatılıydım. Konservatuvarın kendi yatı.
Bu hangi konservatuvardan bahsediyoruz?
Ankara Devlet Konservatuvarı.
Ankara Devlet Konservatuvarı.
Bugün e, bu yatılılık maalesef yok. Çünkü e, başka bir şey çok çok önemli.
O yatılılık bir başka bir şeydi galiba değil mi? Çünkü orada farklı, bir de konservatuvarın değişik bölümlerindeki öğrenciler de birbirleriyle etkileşim içine giriyordu değil mi?
Bütün e, şimdi sanat aslında bir bütündür. Bunlar nasıl tıp e, bilimi bir bütünse ama bunda e, branşlaşma e, varsa sanatta da öyledir.
Ya.
O bütünün e, farklı e, çizgilerinde yer alan bütün sanatçıların eğitimi aynı okulda yapılırdı.
Ya.
Ve görürdünüz. Yani bir tiyatrocu nasıl yetişiyor? Ben bir enstrüman e, çalmasını önce önce çok küçümsedim. Ya bu nedir ya dedim, ben bunu bir senede hallederim.
Hangi enstrümanla başladınız?
yedi yıl eğitim süresi yedi yıl.
Ya.
Kontrbas. yedi yıl.
Kontrbasla.
Niye dedim ona yedi yıl? Meğerse aslında yedi yıl işin başlangıç noktasıymış.
Daha başlangıcıymış diyorsunuz, evet.
Evet. Ondan sonra bir insan sanatçı olabilme noktasına geliyor konservatuvara bitirdikten sonra.
Evet.
Ondan sonraki çabasıyla ve e, Yüksel Bey'in de e, buyurduğu gibi fevkalade güzel bir şey. Kendine katıyor.
Evet, evet.
Çünkü tekamül diye bir şey var, gelişim diye bir şey var. Bunu yapabilmeli. Özellikle de sanatçı, bir bilim adamı gibi.
Başkası olsa e, asla girmem de e, hoşgörünüzü bildiğim için tamamlayıcı olabilir diye bir parantez açmama müsaade buyurur musunuz?
Estağfurullah buyurun. Estağfurullah buyurun, rica ederim.
Sanatın rolüyle ilgili. Çetin İpekkaya başlı başına bir üniversite. Beglan Algan, Allah rahmet eylesin, başlı başına bir üniversite.
Ya.
Marlon Brando'larla, Faye Dunaway'lerle Aktör Stüdyo'da çalışmış bir insan. Türkiye'nin en büyük yönetmenlerinden biriydi tiyatroda.
Tabii ben asistanları olduğum için yakınlarındayım. Bir sanat ne yapmalı, ne yapabilir sanatla bir ulus gibi bir şey hazırladık. Adı Toplumsal Kalkınmada Kültür Seferberliği. Ben yetmiş dokuz yılı, işte Mayıs'ta konservatuvar bitti, arkasından hukuk bitti Haziran'da.
Evet.
Atladım gittim. Rahmetli Ecevit Başbakan. Tam genel kurul salonundan çıktı. Ben yanına gittim. Dedim ki işmiş istemeye gelmedim. Aydın'dan Kamil Yalova'nın oğluyum. Beglen Algan ve Çetin İpekkaya'nın size selamlarını getirdim. Adım Yüksel Yalova. Vaktiniz varsa dedim size bir projemizi. İnanmazsınız, o başbakan, o tevazu sahibi insan kırk küsür dakika beni dinledi orada. Etrafta tabii milletvekilleri filan. Şu, Ankara'dan alalım mesela otobüsleri. Üstadlar, sanatçılarımız nereye gidelim? Bitlis'e gidelim. Mutkis'ine gitsin, Hizan'ına gitsin. Değil mi? Orada biri varmış Tatvan'da, iyi saz çalarmış.
Evet.
Ha ona desinler ki bak bu nota şöyle bir şey. Alalım. O yetenek var onda ama eğitimi verelim.
O Anadolu'nun yeteneğini eğitelim.
on beş gün, yirmi gün dağılsın herkes.
Doğru.
Ha? Biri varmış çok iyi resim yaparmış mesela.
Ya.
Var her yerde bu. Bak bu oya şu, işte fırça bu.
Tabii. Yol gösterirsin.
Bir on beş günlük eğitim, sonra il merkezinde
Sergiler,
Sergiler
sergilensin, gösteriler olsun.
gösteriler.
Bu dedim ileride, yıl, yıl yetmiş dokuz, böyle bir proje dedim ileride terör denen kavramı dedim oluşturacak zeminleri yok eder.
yok eder.
Özür dilerim, bunu <laughs> paylaşayım
Estağfurullah.
Evet, evet.
Çok,
istedim.
Sanatın, sanatın toplum içindeki bir etkisini de belki çok güzel anlattı.
çok çok iyi oldu. Ee, çok önemli bir husus bu da gayet tabii.
Evet.
Ee, şimdi tekrar benim öğrencilik e, yıllarıma dönecek olursak, o dönemde sanat büyük bir e, atılım içerisindeydi. Ve bunu e, bu sanat kurumlarına sanatçı yetiştiren en önemli bir iki tane e, şey vardı. Bunların da başlıcası Ankara Devlet Konservatuvarı'ydı. E, daha henüz İstanbul Devlet Konservatuvarı açılmamıştı ama İstanbul'da e, belediyenin e, hatta Cumhuriyet öncesi başlatılan bir e, evet Darülbedayi'den e, büyük bir güzel bir gelenek vardı orada.
Konservatuvar. O eski Darülbedayi geleneği ve belediye konservatuvarı devam ediyordu tabii.
İstanbul'da da o devam ediyordu ama diğer şehirlerimizde ne yazık ki yoktu.
Yoktu değil mi? Bir, iki, iki yerde.
Fevkalade kabiliyetli insanlar vardı.
Evet.
Mesela e, bir değerli arkadaşımız şu anda Ankara Devlet Operası'nda korepetitör olarak görev yapıyor.
Köyden kabiliyetli bir, dediği gibi bir şeye gitmişler. Bir köyde bir çocuğu görmüşler. O kadar kabiliyetli ki alıp getirmişler konservatuvara. Hayatında ilk defa piyanoyu orada görmüş.
Evet.
Ve birincilikle piyano bölümünü bitirdi o çocuk.
Ya.
Bugün çok değerli.
Anadolu'da öyle yetenekler vardı ve onları bulup çıkaran bir devlet ilgisi ve mekanizması da vardı galiba, değil mi?
Evet. Muazzam değerli. Evet. Vardı. Evet. İşte sanata ve sanatçıya verilen değer Cumhuriyet'in ilk atılımlarıyla, o ilk enerjiyle ve aslında Cumhuriyet'in temel ayaklarından biridir kültür ve sanat.
O yokluklar içinde bile, değil mi?
Ee, o yokluklar içerisinde fevkalade işler yapılabiliyordu ve e, o anlayışla öğrenci yetiştiriliyordu ve o ciddiyetle de öğrenci işine sarılıyordu.
Ayrıca galiba üstün yetenekler de yurt dışına gönderilebiliyordu, değil mi?
Ben şurada o zaman öyle bir kanun e, vardı.
Şimdi kanunda vardı.
E, yetenekli, üstün yetenekli çocukların e, yurt dışında eğitimi diye. Sonra e, kurumda da e, bilgi ve görgü yasası vardı. E, Devlet Opera ve Balesi'nin. E, her beş yılda bir yıla yakın sizi e, yurt dışında görgü bilgi eğitim e, amaçlı gönderiyor ve kendinizi yenilemenizi, yenilikleri içinden takip edebilmenizi sağlıyordu.
Ve böylece sanatçı... Ne güzel.
Ben tekrar öğrencilik <laughs> yıllarına döneceğim.
Evet, evet, ilginç olmalı.
Ee, evet, e, orada herkes farklı bir e, enstrümanın sesiyle koridorları çınlatırdı. E, herkes e, sabahleyin e, hepimizin elini yüzünü yıkadığı bir e, büyük bir banyo vardı. Orada mesela e, tiyatrocular e, temrinler yapardı sabahleyin, ses açma temrinleri.
Sabah alıştırmaları,
E, e, kelimeleri telaffuz ederken artikülasyonu, yani e, ağza oturuşu ve e, çıkışı onu e, çalışırdı.
iyi boğumlandırma,
Hatta ağzının dişlerin arasına kalem koyarak çalışırlardı.
evet, evet, klasik alıştırmalar.
Bütün bu e, çalışmalar içerisinde bir şey hiçbir zaman gözden kaçırılmazdı. Doğruyu yalnızca e, yanlış bir yolla değil, en kısa ve en iyi yolla ulaşabilmek amaçlanırdı. Fevkalade iyi hocalar vardı. Hele hele yabancı hocalar, <coughs> hele e, tiyatroda e, Allah rahmet eylesin sevgili e, Cüneyt Gökçer hocamız e, çok değerli bir e, hocadı.
Yerli ve yabancı, değil mi?
Mahir Canova hocamız, tiyatrocuları çok iyi eğittiler ve onların birçok öğrencisi bugün Türkiye'de e, bu alanda söz sahibi insanlardır.
Önemli yerdeler, değil mi?
Keza e, Adnan Saygun, e, Ulvi Cemal Erkin, e, Necil Kazım Akses, bunlar hepsi her gün karşılaştığımız, e, sohbet ettiğimiz ve e, bilgilerinden e, istifade ettiğimiz çok derin insanlardı ve e, hakikaten hepsi ayrı bir okuldu ve o okuldan istifade ediyorduk biz de.
Önemli sanat, kültür insanlarıydı, değil mi? Evet. Ve bu, evet, bu Okuldan, sanat geleneğinden hem o öğreticiler, sanatçılar hem de oradan yetişen öğrenciler bugün sanıyorum Türkiye'mizde ciddi bir sanat görgüsü olan bir tabaka ve onlar hala ülkemize bu anlamda hizmet vermeye devam ediyorlar.
Bugün sadece sadece Türkiye'de değil, dünyanın birçok yerinde tanınmış sanatçılar olarak ülkemizi de temsil ediyorlar.
Söyleşimizi evet
Ve bakınız son cümle olarak lütfen, hangi ülke sanata değer vermişse o ülke diğer ülkelerin önündedir. Hangi bakımdan? Sosyal bakımdan, ekonomik bakımdan, kültürel bakımdan, bütün bunların birleşimi olarak güç bakımdan ve tabii bunun neticesi olarak da saygınlık bakımından dünyanın önde gelenleridir.
ve saygınlık bakımından
Sanata değer veren ülkeler hiçbir zaman yok olmazlar. Sanatı yok olmaya başlayan bir ülkenin de artık yavaş yavaş çözülmelerin ve yok olma sürecine girişini görürüz tarih boyunca.
evet. Evet, çok teşekkürler. Söyleşimizi sürdüreceğiz sevgili izleyiciler. Yine kısa bir reklam aramız var.